Anne ne oldu, hayırdır? Niye çağırdın beni apar topar?
Çok önemli bir sorunumuz var oğlum.
Anneciğim korkutma beni. İyi misin?
İkimizin de iyi olması sana bağlı Mehmet Ali.
Anne Allah aşkına ne söyleyeceksen söyle, çatlatma adamı.
Bana neden yalan söyle... söyledin? Neden? Buradan basbayağı taşınıp gidiyorsunuz. Sen bana niye yalan söylüyorsun evladım? Ben seni bana yalan söyleyesin diye mi doğurdum, bugünlere getirdim ya? Besle kargayı oysun gözünü.
Öyle deme anne. Öyle deme. Ben tam olarak yalan, yalan söylemiş sayılmam.
Sus!
Niye biliyor musun? Bak eşyaları toplarken kullanmadığımız eşyaları da ayırdığı için tam olarak yalan söylemiş sayılmam bence.
Kıvırma Mehmet Ali bana, kıvırma.
Anneciğim hiç endişelenme, sen gönlünü ferah tut. Taşınma falan olmayacak. Ben halledeceğim o işi.
Ben niye endişeleniyorum? Burada endişelenmesi gereken biri varsa ben değilim, sensin.
Neden?
Neden? Neden acaba?
Ev sahibi üç aylık kirayı peşin istiyor aslanım.
Tamam, tamam bizim için hiçbir sorun yok o konuda. Yeter ki bir an önce taşınalım şu evden.
Çok güzel. Depozito konusunu da halletmiştik.
Halletmiştik. Hmm, hmm, hmm.
Bana bak Mehmet Ali, ben her şeyi biliyorum.
Anne neyi biliyorsun?
Eğer sen bu taşınma meselesini halletmezsen ben Aslı'ya çıkarım. Deniz'in senin ilk aşkın olduğunu söylerim ona göre.
Kullanma o kelimeyi.
Bu taşınma işini engelleyeceksin. Anlaşıldı mı? Yoksa giderim her şeyi bir bir anlatırım, söylerim ilk aşkın olduğunu.
Kullanma o kelimeyi anne, ne olur o kelimeyi kullanma. Ayrıca sen bunu nereden öğrendin anne ya?
Anneler her şeyi duyar bilir.
Rıfkı söyledi değil mi? Ah abi, ah abi hata bende. Sen niye güveniyorsun bu Rıfkı'ya ya?
Sen şimdi bırak abinin söylemesini filan. Çık yukarı, karını ikna et çocuğum. Yoksa gidip her şeyi söyleyeceğim ona göre.
Anne, ayıp olmuyor mu ya? İnsan oğlunu tehdit eder mi?
İnsan karısına yalan söyler mi? Hadi geçtim karısını. İnsan kendini doğuran anasına yalan söyler mi? Ben seni böyle mi yetiştirdim evladım? Asıl senin yaptığın ayıp sana.
Ee, ne olacak şimdi?
Hürrem'in bir iki fotoğrafını beğen.
Sonra?
Bir iki tane daha beğen.
Sonra?
Bir iki tane daha beğenirsin.
E hepsini beğeneyim toptan.
İyi fikir olacağım. Beğen ne var ne yoksa.
Bence güzel bir mesaj yaz Oğulcan.
Ne yazayım?
Selam yaz.
Tamam da o biraz az değil mi?
Cevap verirse de nasılsın yazarsın.
İyi fikir.
Dur dur yazma. Şimdi bir şey yazarsın yanlış anlaşılır falan.
Öyle diyorsun. E, ben ne yapacağım o zaman?
Yaz. Yaz yaz.
Yazayım değil mi?
Yazma.
Hayda, ne yapacağız oğlum?
Hmm. Hayatım hoş geldin.
Hoş bulduk. Merhabalar, beyefendi kim?
Emlakçımız
Merhaba.
Merhaba.
yeni evimizin kira sözleşmesini getirmiş. İmzaları bugün atıyoruz.
Hmm. Bir de ben bakayım mı şu sözleşmeye hayatım?
Bak hayatım da yani ben okudum, bir sorun yok.
Ya imza için bence acele etmeyelim. Bir de avukatımız okusun.
Avukat mı? <laughs> Abartmıyor musun hayatım?
Hayatım, önemli böyle şeyler. Maazallah satır aralarında gözden kaçırdığımız tehlikeli bir durum olabilir. Neye imza attığımızı bilelim.
Bir tanem. Yani kira sözleşmesinin satır arasında ne olabilir ki Allah aşkına? Klasik şeyler. Ben baktım okudum diyorum.
Hayatım, bir de avukat okusun. Bir de avukat okusun. Ne zararı olabilir?
Arkadaşlar bir karar verelim artık, ne yapacağız?
Doğru söylüyorsun Oğulcan. En kötü karar kararsızlık.
Yazı tur atalım.
Atalım.
Bence atmayalım. Ya çıkan sonuç seni üzerse?
Biz daha yazı turaya karar veremiyoruz. Ne yapacağız ya?
Aslı Hanım, umarım fazla beklemeyiz. Çünkü evin başka talipleri de var. Baştan söyleyeyim, bizim fazla zamanımız yok.
Tabii ama biz şimdi kapora verdiğimiz için bizi beklemek zorundasınız tabii.
Yani Aslı Hanım, kapora verdiniz diye de günlerce sizi bekleyemeyiz. Takdir edersiniz ki bunun da bir süresi var.
Tabii canım. İnsanların işi gücü var. Sonsuza kadar bizi bekleyemezler. Haklısınız tabii.
<laughs> Mehmet Ali.
En fazla bir gün daha bekleyebiliriz Aslı Hanım. Eğer kontratı imzalamazsanız evi beğenen başka birine veririz, sizin kaporanızı da iade ederiz.
Aa, yok yok, hiç beklemenize gerek yok. Çünkü biz bugün imzalıyoruz bu kontratı.
Ya bugün imzalarız diye söz vermeyelim. Çünkü avukatın ne zaman döneceği belli olmaz. Bu avukatlar biliyorsunuz yoğun insanlar.
Sizin avukatınızın işinizi önce halletmesi gerekmez mi?
Heh.
Olmaz, ben böyle bir şey teklif edemem.
Niye Mehmet Ali?
Çünkü önemli olan benim değil, hukukun üstünlüğüdür Aslı.
Şöyle yapalım. Şimdi ben bu kontratı okudum, onayladım, imzalıyorum.
Biz eşeğimizi sağlam kazığa bir bağlayalım. Değil mi? Yani önlemimizi alalım. Bir avukat okusun. Ben az önce gönderdim fotoğrafları zaten. Ya aklımıza gelen başımıza gelmesin aşkım.
Bir tanem, e, kira kontratından başımıza ne gelebilir Allah aşkına?
Biliyorsun benim içime bir kurt düştü mü illa başımıza bir şey gelir. Sonradan üzülmemek için biz önlemimizi alalım hayatım. Sonuçta sayende ilk defa kiraya çıkıyoruz. Ev sahibiyken kiracı oluyoruz sayende. Bu da geldi başımıza.
Bizim başımıza gelen en kötü şey bu evde oturmaktı. Daha kötüsü olamaz. Ver şu kontratı.
Hayatım ben okumayayım mı ya? Benim de bir söz hakkım olmasın mı yani? Çok ayıp oluyor Aslı.
Tabii oku, oku tabii ki, tabii oku, al oku.
Evet.
Ne yaptın hayatım? Bulabildin mi numaranın sahibini?
Ee, hayır sevgilim, bulmaktan da vazgeçtim.
Allah Allah. Sabah pek bir iddialıydın ama yani ne oldu, niye vazgeçtin?
Yani böyle saçma sapan bir şeye vakit ayırmaktan vazgeçtim Yağmur. Hem sen zaten bana güvenmiyor musun? Niye böyle bir şeyle vakit harcayalım?
Yok. Yani güveniyorum. Güveniyorum da yani sabah sen kendin şey yapmak isteyince
Zaten benim ee, çok fazla hastam var bugün. Ona ayıracak vaktim de yok.